Herkese merhaba, ben Müjgan. Sosyetik A V M girişimci platformuna hoş geldiniz. Peki neden Sosyetik A V M? İşte tam da burada karşınıza yüzlerce ürün ve geniş bir satış tablosu çıkartıyoruz. Sosyetik A V M ile çalışmanın avantajları ise piyasadaki en uygun fiyatları ve doğrudan pazarlama imkanı sunuyoruz. Dilediğiniz platformlardan satış yapabilir ve bulunduğunuz çevrede birebir satış sağlayabilirsiniz. Siparişlerinizi ve kargo takiplerinizi sizlere özel olan üye panelinden yönetebilir, kontrolünü sağlayabilirsiniz. Kargolarınızın teslim edilmesi için lojistik departmanımız siparişlerinizi takip edecek, gerektiğinde destek sağlayacaktır. İade kargolarınız da departmanımız tarafından işleme alınıp en kısa sürede sonuca ulaştırılacaktır. Kazancınız ise girişimci platform üyeliğiniz onaylandıktan sonra yapacağınız tüm satışlarınızdan aylık hesaplama yapılır ve komisyon almaya başlarsınız. Teslimatı sağlanmış olan siparişlerinizin komisyon ödemeleri her ayın on beşinde havale veya E F T yöntemiyle sizlere aktarılır. Siz de Sosyetik A V M girişimci platformuna katılmak isterseniz sitemiz üzerinden başvuru formunu doldurabilir ya da bizimle hemen iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.